9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa 241 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 241. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik, duygu ve düşüncelerini ifade edebilmesidir. Bu amaçla kullanılan en etkili yollardan biri konuşmadır. Konuşma, insanın günlük hayatta diğer insanlarla ilişkilerini sürdürebilmesi için gerekli bir dil etkinliğidir. İnsanlar arasındaki iletişim, büyük oranda konuşma ile gerçekleşmektedir. Konuşma, insan yaşamında hayati bir önem taşıdığı için kişi konuşurken karşısındakilere kendisini zevkle dinletmeyi başarabilmelidir. Bu da etkili konuşma becerisi kazanmak, gerekirse bu konuyla ilgili eğitim görmek veya iyi konuşan kişileri örnek almakla mümkündür. Bir anınızı anlatınız. Cevap: Dayım bir gün bana hediye olarak golden cinsi bir köpek getirmişti. Köpeğimin adını Badem koymuştum. Badem ile beraber her gün oyunlar oynar onu gezmeye çıkarırdım. O benim en yakın oyun arkadaşım, hatta neredeyse her şeyim olmuştu. Ama bir gün Badem'e araba çarptı. O günü kara bir gün olarak hatırlıyorum. Çünkü o günden sonra hiçbir şey Badem'i iyileştirmedi. Badem dayanamadı ve öldü. Onu bahçeye gömdük. Halen mezarına gidip onunla dertleştiğim olur. Daha önce araştırdığınız Yahya Kemal Beyatlı'nın Özleyen şiiriyle Orhan Veli Kanık'ın Masal adlı şiirlerini okuyunuz. Bu şiirlerden hareketle hatıra duygusunun ve geçmişin insan için önemi hakkında bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken aşağıda verilen açıklayıcı bilgilerden yararlanınız. Cevap: Sevgili dostlarım, unutmayınız ki bir acı kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Hatıra duygusu insanı geçmişe görülen, geçmişin örnek alınabilecek olaylarını aktaran, o anları ölümsüzleştiren bir türdür. Anı türü okurun her zaman ilgisini çeker. Çünkü bilinen ünlü sanat ve bilim adamlarının, politikacıların yaşamalarının okunması onların ne gibi zorluklarla neleri başardıklarını göstermesi bakımından değerlidir. Konuşmanıza etkili bir başlangıç yapınız. Konuşmanızda dinleyiciyle göz teması kurmaya özen gösteriniz. Konuşmanızı deyim, atasözü, şiir gibi içeriklerle zenginleştiriniz. Konuşmanızda dinleyicinin takip etmesini kolaylaştıran ifadeler kullanınız. Yahya Kemal Beyatlı'nın "Kimildir o insan ki yaşar hatıralarla" mısrasını yaş, tecrübe, geçmişe özlem, saygı ve açılardan yorumlayınız. Cevap: Türkçenin Türk'ün fatih bir millet oluşundan ileri gelen bazı özellikleri var. İstanbul Türkçesi bütün bu özellikleri içerir. Türk milleti bir takım ülkeler fethetmiştir ve bu sırada bazı kavimleri esir etmiş ve temsil etmiştir.
Bu mısrada o güzel günleri yad eden, o güzel günleri kuranları tecrübe ve saygıyla hatırlayan bir dizedir. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa 241 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.